Bu sebze doğrama tekniklerini öğrenmem 40 senemi aldı. İlk olarak hızlı sarımsak soyma tekniği. İkincisi salatalık dilimleme. Üçüncüsü Çin lahanasını iri parçalara ayırma. Dördüncü, acı biberi kısa kısa kesme. Beşinci, enoki mantarını ince ince doğrama. Altıncı, tofuyu üçgen şekilde kesme. Yedinci, domatesi küçük küpler halinde doğrama. Sekizinci, yer elmasını soyarak hazırlama. Dokuzuncu, soğanı küp küp doğrama. Onuncu, karides kuyruğunu profesyonel şekilde temizleme. Eğer hala öğrenmediysen videoyu beğenip kaydetmeyi unutma.